Çıkacağız mı? Tamam o zaman. Şimdi şey yapacağım mı? Oha, bekle. Bir sürü şey buldum.
Biz hiçbir şey alma şu an. Gel buraya.
Geliyorum.
Gel.
Çıkamıyorum ki.
Şu köşeden çık. Buradan çık Beliz. Buradan çık.
Bekle, ben şuradan çıkayım.
Oho Beliz, ben gidiyorum. Geliyor musun? Bek Beliz. Sen mi sıktın Beliz az önce?
Nereden geleyim?
Beliz, ben sana sabahtan beri ne anlatıyorum? Buradan gelsene.
Buradan mı?
Buradan. Bir yana git. Hadi Beliz. Evet. Oradan. Buradan gel bu sefer. Bir yana git. Git. Evet. Hayır, bir daha git. Bir yana. Evet, git. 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 Evet, çık oradan. Bak buradan. Evet, çık. Bak.
Şuradan çık.
Buraya gel. Benim yanıma gel. Bak buradayım ben. Bak böyle çık. Hadi.
Bekle.
Hadi sene be. Heh, hele şükür yarabbim. Gel. Bir daha niye aşağı iniyorsun? Yürü. Biz şimdi sen ne yapacaksın? Tüm kapıları kapat buradaki. Kontrol et her yeri kapalı. Araba geliyor. Şu an dur. Şu kapılar kapalı inşallah. Beliz!
Hayır.
Aferin, bir daha gir bu eve. Öleceksin Beliz. Oo. Aa, arabalar geliyor şu an. Heh, tamam, 3 numara yanına git hemen. Ha biz bombalı gel. Gel, bombalı burası. Eğil.
Bizim gittiğim yerde.
Eğilsene.
Eğildim. Bizim gittiğimiz yerde hep. Abla, ben içerideyim bombanın, sen içeride değilsin bombanın.
3 numara. 3 numaraymış. Ma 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 a ama sıkma ya. A.
Düştü Beliz bomba. Yat yere. 3 numara ne yapıyorsun? Bomba şu an nereye? Hadi ne olur bit. Ne sıkıyorsun ya?
Ben sıktım mal.
Niye sıkıyorsun? Ha bitmiş bomba, hele şükür, gel Beliz çık. Burası Beliz bizim, tamam mı? Buraya hiç kimse girmiyor. Hemen çık. Beliz! Bak birileri var. Bak şurada sıkıyorlar, yürü. Bakayım şu an. Bizim olduğumuz yer çok kötü bir yer Beliz, yürü. Beni takip et.
Neredesin?
Oho Beliz ya. Arabaya bin.